Arkadaşlar merhabalar. Bugün de bir video çekeceğiz. Cull Obsidian e, akınımız devam ediyor. Arenada yirmi beşinci sıradayım. Evet, bir e, bakalım. Siture ile bir dalalım. altı yüz yetmiş altı K gayet yüksek bir kara düzeni var Black Order'ı. Kendi arena saldırı şeklimi de göstermiş olayım sizlere. Ben ilk olarak tabii ki e, zayıf tayfanın tamamen yok olmasından yanayım. O yüzden bu üçlüyü yan yana koyduklarında hemen ortadakine saldırıyorum. Ve diğerlerinin de e, can kaybı yaşamasına uğraşıyorum. Tabii burada rakip Thanos'la ikinci skill'i kullandıktan sonra sıra bize geldiğinde olayı tersine çeviriyoruz. Genelde olan burada e, Cull Obsidian hep kendini koruyor bir şekilde. Cull Obsidian. Sonrasında e, Cull Obsidian'ın e, sataşmasını silmeye çalışıyorum. O yüzden e, Corvus Glaive ve Proxima ile genelde ikinci skill'i kullanıyor. Şey, ilk skill'lerini kullanıyorum. Şimdi burada işte rakibin Ebony Maw ve Corvus Glaive'i çok düşük güçteler. Bu çok önemli. Belki buradan Corvus Glaive'i götürürüz dedim. Olmadı. Ama benim Ebony Maw'uma önce sıra geldiği için Ebony Maw ve Corvus Glaive'i çoktan gitmiş oldu. Buradan sonra Thanos'una direkt saldırırsam bir ihtimal, aa belki de sersemletebilirim derken sersemledi. Olay şimdiden bayağı rahatladı. Thanos'u tekrardan ayılana kadar tahminen biz bitirdik bile. Thanos'u gitti. Geçmiş olsun. Ee, görüyorsunuz yani takım yüz K üstüne kadar alabilecek seviyede. Neden kara düzen kasmayalım ki? Bunun dışında ee, şimdi arkadaşlar demin bana şakasına savaş videosunda yaptığım yorumlar üzerinden takıldılar. Baskını bitir, baskını bitir diye. Hadi bitirelim baskını. Gör, görüyorsunuz burada bir, bir yer kalmıştı. Saldıralım bakalım. Bunu da ödül almak için yapıyoruz zaten. Simbiyot takımıyla bir girelim. Bir keyfimiz yerine gelsin. Zaten ödülünü almak için bir kereliğine oynadığımız bir baskın bu. Yine bitirici Alkito oluyor. Herhangi bir etkinlik bitecekse lütfen beni arayın. İşte böyle adamları alıyoruz bir şeyler falan. Zaten burada anlatacak çok bir şey yok. Hızlı hızlı almak için sadece otomatikte oynatmıyorum da bitsin bir an önce diye.
Hop, bu da gitti. Bu da gitti. Ya da şimdi gidiyor. Hadi git artık. Evet. Drax orada şey çekmiş olabilir. Sataşma açmış olabilir. Lakin Drax'a böyle Patlatovski yapıyoruz. Ve bunları da zaten Scream alır dedim de yani Scream'cim sen de birazcık hadi bay bay. Ve sana da hadi bay bay. Baskını bitirmiş oluyorum. Bu sayede herkes ödülünü alıp yoluna devam edebiliyor. Bu baskını da ilk seferde bitirdiğimiz için ödül gelecek. Onu da görmüş oluruz şimdi. Bakalım ne çıkacak. Ee, şuradan bakacağız. Ee, bir sonraki şey açılmış. Galiba bunu ilk defa bitirdiğimizi kabul etmiyor. O yüzden ona bir şey vermedi, ödül vermedi. Burada e, Cull Obsidian'ın da level beş olması için gereken eşyaları bir yandan kasıyorum. E, bakalım. Evet, yeşil objelerimiz de olduğuna göre kullanalım. O az kalmış. Bu birazcık zorlayacak bizi. Bir de şurada şuradan girsek ne ihtiyacımız var? Bu. Evet, bu çok önemli bir malzeme ve derken level yetmiş dokuz oldum. Evet, harika ödüller var. Teşekkür ediyoruz. Yakın zamanda seksende olacağız. Ve buna bir nokta koyacağız. Gerçi sonra seksen beş gelir, doksan gelir. yüze kadar gider. Evet. Açabileceğimiz bir şeyler varsa bari onları da açalım. Madem oyun içi video yapıyoruz. Bakalım neler gelecek buradan. Evet. Bir adet X yirmi üç dışındakilerin hepsi zaten yedi yıldız olan karakterler. Bakalım başka açabileceğimiz neler var. Şuradan belki beş parçayla bizi mutlu edecek bir şey gelir. Bakıyoruz. Sinister var. O yedi yıldız olmadı halen bende. Şunları da bitirelim artık. Bu bitti zaten. Etkinliği küreler kaldı. Ee, beş yüz otuz beş diyor. Artık ne yapalım? üç yüzlük açalım bir tane ve onunla bitirelim. Bu da var.
Aa iyi. Buradan da Coulson geldi. Şuradan da bir yüksek şey bulsak bulamadık. Olsun, bunlar da idare eder. Bir de altınlarımızı açalım. Belki buradan yüzümüze güler mi dedik. O da olmadı. Evet. Gece Red Guardian gelecek. Hazır bekliyoruz. Şuradan da bir e, domino bulalım birkaç tane bari diyecektim. O da yok. Domino değil, Toad da gelmedi. O da ilginç oldu. Şurada biriken neler var? Şunu açalım üç tane. Buradan da alacağımızı alalım ve sonra şuradan toplayalım bunları ve kalanlarla da bakalım ne bulacağız. Quake istemiyorduk tabii. Quake bulmayı çok mutlu olmadık o yüzden. Mistik. Yani kopyadan kopya bulmak da çok üzüyor arkadaşlar. Şurada da şunları açalım bari. Hiç bakalım. Ee, mavili var. Gördüğünüz gibi bunları da hep Red Guardian'a saklıyorum. Çok övülüyor. Göreceğiz bakalım övüldüğü kadar var mı yok mu. Burada X yirmi üç varmış. Onu da alayım. Yakında o da yedi yıldız olacak. Burada zaten herkes yedi yıldız. Yeni karakter bekliyoruz. Burada da yedi yıldız var. İşime yarayacak bir şeyler olduğunda hemen buradan da yapıştırıyorum. Bakın genelde her malzemeden yüzer tane tutmaya çalışıyorum. Evet, burada da şu önemli. Zaten iyi biriktiği için alabiliriz. Buradaki malzemelerden işimize yarayacak. Bunu da alalım. yetmişlerin altına tutmamaya çalışıyorum. Evet, bakın yine mesela bir tane alabileceğimiz malzeme var. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlarımıza da selam olsun. Bitirdik akını. Ee, pardon, baskını. Saygılar.